Hiç şunu düşündün mü? Bir kadın neden bir erkeği ilk başta isterken sonra hiçbir şey olmamış gibi uzaklaşır? Bu videoya tıkladıysan ya aynı döngüyü defalarca yaşadın ya da bir şeylerin sana söylenmediğini hissediyorsun. Hoş geldin. Bugün burada sana ne yapman gerektiğini anlatmayacağım. Bunun yerine nasıl düşünmen gerektiğini göstereceğim. Bu video boyunca öğreneceklerin kadınları anlamaktan çok kendini anlamanı sağlayacak. Ve şunu net söyleyeyim. Bu düşünce akımını kavradığında oyun değişir, dinamikler değişir ve senin hayata bakışın değişir. Hazırsan başlayalım. Bir kadın senin ne söylediğini çoğu zaman hatırlamaz ama onun yanında nasıl hissettiğini her zaman hatırlar. Kelimeler sadece yüzeydir, asıl etki duygudadır. Sen konuşurken sakin misin? Kendinden emin misin? Yoksa onay arayan bir tonda mı konuşuyorsun? Aynı cümle farklı bir enerjiyle söylendiğinde tamamen başka bir anlam kazanır. İşte bu yüzden bazı erkekler az konuşur ama çok etkiler. Bir kadının zihni mantıkla değil, duyguyla bağ kurar. Ona uzun uzun kendini anlatman, niyetlerini açıklaman ya da ne kadar iyi biri olduğunu söylemen bağ oluşturmaz. Asıl bağ senin yanında hissettiği rahatlık, heyecan ya da meraktır. Eğer sen kendi duygularını kontrol edemiyorsan, onun duygularını da etkileyemezsin. Bu yüzden iç huzur en güçlü çekim aracıdır. Bir erkek kendini kanıtlama ihtiyacı duyduğunda bunu dışarıdan herkes hisseder. Kadınlar da buna dahildir. Kendinden emin bir erkek onay aramaz. Çünkü zaten kendini yeterli hisseder. Bu yeterlilik hali karşı tarafa da bulaşır. Kadın seninle birlikteyken bir şeyler oluyor hissini yaşar ama bunun tam olarak ne olduğunu açıklayamaz. Sessizlik çoğu zaman kelimelerden daha güçlüdür. Her boşluğu doldurmaya çalışmak, her duyguyu açıklamak gizemi öldürür. Bir kadın senin hakkında merak ediyorsa, zihni seninle meşgul olur. Bu merak, sen bir şey yapmadan da çekimi canlı tutar. Her şeyi anlatan erkek, zihinde yer bırakmaz. Sonuçta mesele doğru cümleyi kurmak değil, doğru hali yaşamaktır. Sen kendi hayatından, duruşundan ve enerjinden memnunsan bunu saklayamazsın. Kadın bunu hisseder ve buna tepki verir. Çünkü çekicilik öğrenilmiş bir teknik değil, içsel bir dengedir. Bir erkeğin sürekli ilgi göstermesi ilk bakışta olumlu gibi görünür. Ama zamanla değer kaybına yol açar. Çünkü insan zihni zor ulaşılan şeyleri daha kıymetli görür. Her an orada olan, her mesajı anında atan, her isteğe koşan biri gizemini yitirir. Gizem kaybolduğunda ilgi de yavaş yavaş azalır. İlgi vermek yanlış değildir ama ölçüsüz ilgi bir sinyaldir. Bu sinyal, benim hayatımın merkezi sensin mesajını taşır. Kadın bunu hissettiğinde bilinçaltında erkeğin kendi hayatının dolu olmadığı sonucuna varır. Bu da çekimi zayıflatır. Çünkü dolu bir hayat her zaman daha caziptir.
Bir erkeğin kendi hedefleri, rutinleri ve tutkuları varsa ilgi doğal bir denge içinde akar. Kadın erkeğin hayatına eklenir. Hayatın tamamı olmaz. Bu denge saygıyı da beraberinde getirir. Saygı olmadan ilgi uzun süre ayakta kalmaz. Sürekli ilgi kısa vadede rahatlık hissi yaratır ama uzun vadede heyecanı öldürür. Heyecan yoksa duygusal bağ da zayıflar. Kadın nedenini tam olarak anlayamasa bile içindeki isteğin azaldığını fark eder. Bu noktada erkek ne kadar daha fazla ilgi verirse versin, etki tersine döner. Gerçek değer yokluğunda hissedilebilmesidir. Sen ortadan çekildiğinde bir boşluk oluşuyorsa işte o zaman varsın. İlgi bir araçtır, amaç değildir. Doğru zamanda verilen ilgi bağ kurar. Yanlış zamanda verilen ilgi bağı çözer. Bu farkı bilen erkek oyunu baştan kazanır. Birçok erkek aslında kelimesine sığınır. Aslında zekiyim, aslında çalışkanım, aslında potansiyelim çok yüksek. Ama gerçek şu ki, kimse aslındalarla ilgilenmez. Kadınlar özellikle senin şu an ortaya koyduğun gerçekliğe bakar. Söylediklerin değil, yaşadıkların ve yaşattıkların önemlidir. Potansiyel harekete geçmediği sürece sadece zihinsel bir hikayedir. Bir kadın senin ileride kim olabileceğini değil, bugün kim olduğunu hisseder. Hayalleri olan ama adım atmayan bir erkek zihinde güçlü bir imaj oluşturmaz. Çünkü hayal kurmak kolaydır, sonuç üretmek zordur. Gerçeklik disiplinle, tutarlılıkla ve günlük davranışlarla ortaya çıkar. Senin hayatın düzenli mi? Sözlerinle davranışların örtüşüyor mu adamı? Zorlandığında geri mi çekiliyorsun yoksa devam mı ediyorsun? Kadınlar bu detayları bilinçli olarak analiz etmez ama hepsini sezgisel olarak hisseder. Bir erkek sürekli kendini anlatma ihtiyacı duyuyorsa bu genellikle eksik bir gerçeği örtme çabasıdır. Güçlü olan açıklamaz, gösterir. Hayatında ilerleme olan bir erkeğin bunu anlatmasına gerek yoktur. Varlığı zaten bunu hissettirir. Bu yüzden asıl odaklanman gereken şey kendini pazarlamak değil, kendini inşa etmektir. Gerçek bir temel kurduğunda kimseyi ikna etmeye çalışmazsın. Kadınlar da bu sağlamlığı fark eder ve buna doğal olarak tepki verir. Duygularını kontrol edemeyen bir erkek ne kadar iyi niyetli olursa olsun zayıf görünür. Aniden parlayan öfke, gereksiz kıskançlık, sürekli alınma hali. Bunların hepsi içsel kontrol eksikliğinin dışa vurumudur. Kadın için bu güvensizlik hissi yaratır. Duygusal kontrol, duygusuz olmak değildir. Tam tersine duygularının farkında olup onların seni sürüklemesine izin vermemektir. Zor bir durumda sakin kalabilen bir erkek çevresine güven hissi yayar. Bu sakinlik maskülen gücün temelidir. Bir kadın senin her şeye aşırı tepki verdiğini gördüğünde seni öngörülemez olarak algılar. Öngörülemezlik heyecan değil, stres yaratır. Stres ise uzun vadede çekimi yok eder.
Denge her zaman daha çekicidir. Sessiz kalabilmek de duygusal kontrolün bir parçasıdır. Her şeye cevap vermek zorunda değilsin. Her duygunu açıklamak, her yanlış anlaşılmayı düzeltmek zorunda değilsin. Bazen hiçbir şey yapmamak en güçlü tepkidir. Kendi içinde sağlam olan bir erkek dış dünyadaki dalgalanmalardan kolay etkilenmez. Bu sağlamlık ilişkilerde doğal bir liderlik yaratır. Kadınlar bilinçli olarak kontrol aramaz ama duygusal olarak dengede olan erkeğe yönelir. Çünkü denge güven demektir. Bir erkeğin hayır diyememesi iyi niyet değil, sınır eksikliğidir. Sürekli uyum sağlayan, her isteğe evet diyen biri zamanla saygı kaybeder. Kadın bunu bilinçli olarak düşünmese bile karşısındaki erkeğin kendi değerini koruyamadığını hisseder. Değerini koruyamayan birinin başkasına değer katması zorlaşır. Sınırlar duvar örmek değildir. Nerede durduğunu bilmektir. Sen neye razı olduğunu ve neye olmadığını net bir şekilde yaşadığında çevrendeki insanlar da buna göre konumlanır. Kadınlar sınırları olan erkeğin yanında daha güvende hisseder. Çünkü bu içsel bir düzenin işaretidir. Sınırı olmayan erkek zamanla kendi ihtiyaçlarını bastırır. Bastırılan her şey birikir ve bir noktada patlar. Bu patlama genellikle öfke, kırgınlık ya da pasif agresif davranış olarak ortaya çıkar. Oysa baştan net olmak hem senin hem karşı tarafın işini kolaylaştırır. Bir kadının seni zorladığı anlar çoğu zaman bilinçsiz testlerdir. Bu testlerin amacı seni yıkmak değil, nerede durduğunu görmektir. Eğer her seferinde geri adım atıyorsan mesaj nettir. Ben kendimi ikinci plana koyarım. Bu mesaj çekici değildir. Gerçek güç sakin bir netliktir. Ses yükseltmeden, açıklamaya boğmadan, drama yaratmadan kendi çizgini koruyabilmektir. Bu duruş ilişkide doğal bir denge yaratır. Denge varsa saygı vardır. Saygı varsa çekim uzun süre ayakta kalır. Bir kadın bir erkeği bilinçli ya da bilinçsiz şekilde test eder. Bu testler bazen gecikmeli mesajlar, bazen küçük saygısızlıklar, bazen de duygusal dalgalanmalar şeklinde ortaya çıkar. Amaç erkeğin kendini kaybedip kaybetmeyeceğini görmektir. Yani direksiyon kimde onu anlamaya çalışır. Bu testlere aşırı tepki veren erkek oyunu anında kaybeder. Kızmak, açıklamak, sorgulamak ya da dramatize etmek hepsi kontrol kaybının göstergesidir. Kadın bu anlarda erkeğin merkezini kaybettiğini hisseder. Merkezini kaybeden erkek çekiciliğini de kaybeder. Testleri fark edip sakin kalan erkekse farklı bir mesaj verir.
Ben buyum ve bu durum beni sarsmaz. Bu mesaj sözle değil, davranışla iletilir. Sessiz bir özgüven çoğu zaman en yüksek sestir. Her teste cevap vermek zorunda değilsin. Bazen görmezden gelmek, bazen konuyu değiştirmek, bazen de net bir tavır koymak yeterlidir. Önemli olan senin iç dengenin bozulmamasıdır. Çünkü testler geçicidir. Senin duruşun kalıcıdır. Bir erkek kendi çerçevesini koruduğunda ilişki onun etrafında şekillenmeye başlar. Bu bir güç oyunu değil, doğal bir liderliktir. Kadınlar bunu bilinçli olarak liderlik diye adlandırmaz ama bu his onları bağlar. Çünkü istikrar duygusal olarak en güçlü çekim unsurlarından biridir. Bir erkeğin en büyük hatalarından biri bir kadını hayatının merkezine koymasıdır. Merkezini kaybeden erkek yönünü de kaybeder. Kadın bunu hemen hisseder çünkü sen artık kendi ekseninde dönmüyorsundur. Onun ruh hali, mesajları ve tepkileri senin gününü belirlemeye başlar. Hayatında anlamlı bir amacı olmayan erkek ilişkiye tutunur. İlişki onun tek heyecanı haline gelir. Bu durum başta yakınlık gibi görünse de zamanla ağır bir yük yaratır. Kadın farkında olmadan bu yükü taşımaya başlar ve geri çekilme ihtiyacı hisseder. Kendi hayatı dolu olan bir erkekse ilişkiye muhtaç değildir. İlişki onun hayatını tamamlamaz, zenginleştirir. Bu fark davranışlara yansır. Daha sakin, daha net, daha çekici bir duruş ortaya çıkar. Bir kadın senin bir şeylerden vazgeçtiğini gördüğünde bunu fedakarlık olarak değil, kayıp olarak algılar. Kendi hayatını erteleyen bir erkek değer üretmez. Değer üretmeyen birine duyulan ilgi de uzun süreli olmaz. Merkezinde kalan erkek kadını da daha rahat hissettirir. Çünkü o erkeğin dünyası sağlamdır. Bu sağlamlık ilişkiye de güven olarak yansır. Güven varsa bağ güçlenir ama merkez kaybolursa her şey dağılır. Birçok erkek bir kadının davranışlarını kişisel algılar. Geç cevap verdiğinde, soğuk davrandığında ya da mesafe koyduğunda hemen anlam yükler. Oysa kadın davranışlarının çoğu anlıktır ve duygusal dalgalanmalarla ilgilidir. Her şeyi üzerine alınmak gereksiz bir yük taşımaktır. Kadın duyguları sabit değildir, akışkandır. Bugün hissettiğiyle yarın hissettiği aynı olmayabilir. Bunu sorun haline getiren erkek süreci zorlaştırır. Akışa izin veren erkekse süreci doğal halinde yaşar. Bir kadın geri çekildiğinde peşinden koşmak genellikle ters etki yaratır. Çünkü geri çekilme çoğu zaman alan ihtiyacıdır. Alan verilen yerde merak oluşur. Merak oluştuğunda bağ yeniden canlanır. Her mesafeyi tehdit olarak görmek özgüven eksikliğidir. Kendine güvenen erkek bir kadının ruh halinden sarsılmaz.
O bilir ki bir şey gerçekten varsa birkaç sessizlikle yok olmaz. Bu rahatlık karşı tarafa da yansır. Duygusal dalgalanmalara karşı sakin kalabilen erkek ilişkide denge unsurudur. Bu denge kadının da kendini daha güvende hissetmesini sağlar. Çünkü kaosun içinde sakin kalan biri her zaman çekici görünür. Birçok erkek bir kadını elde ettiğinde her şeyin bittiğini sanır. Oysa asıl süreç tam o noktada başlar. Çekim durağan bir şey değildir. Canlı tutulması gerekir. Kendini bırakan, gelişimi duran erkek zamanla görünmez olur. Kadınlar rutine çabuk alışır. Alışılan şey heyecan üretmez. Sen aynı kalırsan, aynı tepkileri verirsen, aynı hayatı yaşarsan duygusal etki azalır. Bu kaçınılmazdır. Değişmeyen erkek fark edilmez hale gelir. Sürekli aynı davranışlar güven verir ama çekim yaratmaz. Çekim için hafif bir belirsizlik, küçük bir dinamizm gerekir. Bu oyun oynamak değil, hayatın içinde aktif kalmaktır. Yeni hedefler, yeni uğraşlar, yeni enerjiler. Bir erkek kendini geliştirmeye devam ettiğinde kadın da onu yeniden keşfeder. Bu adam hala büyüyor hissi güçlü bir bağ oluşturur. Çünkü gelişim canlılığın işaretidir. Canlı olan şey her zaman dikkat çeker. İlişkiyi ayakta tutan şey karşı tarafı memnun etme çabası değil, kendi yolunda ilerlemektir. Sen yolunda yürüdükçe sana eşlik etmek isteyenler olur. Durduğunda ise herkes yoluna bakar. Bir kadını mutlu etme sorumluluğunu üstlenen erkek ağır bir yük alır. Kimse başkasının duygusal boşluklarını doldurmakla görevli değildir. Bu yük zamanla baskıya dönüşür. Baskıysa ilişkiyi yorar. Kadınların duyguları anlıktır ve değişkendir. Bugün mutlu olan yarın huzursuz olabilir. Bu değişimi kontrol etmeye çalışan erkek kontrolünü kaybeder. Çünkü kontrol edilemeyen bir şeyi kontrol etmeye çalışmak tükenmişlik yaratır. Senin görevin mutlu etmek değil, dengede kalmaktır. Denge varsa duygular doğal şekilde akar. Zorlama yoksa bağ daha sağlıklı olur. Herkes kendi duygusunun sorumluluğunu aldığında ilişki hafifler. Bir erkek kendini kurtarıcı rolüne soktuğunda çekici olmaktan çıkar. Kurtarıcı değil, eşlik eden olmak gerekir. Yanında yürüyen bir erkek sırtında taşıyan bir erkekten daha değerlidir. Gerçek bağ iki bireyin yan yana durabilmesiyle oluşur. Biri diğerinin duygusal direği olduğunda denge bozulur. Denge bozulduğunda da ilişki uzun süre ayakta kalmaz. Eğer buraya kadar dinlediysen artık şunu biliyorsun. Mesele kadınları anlamak değil, kendini inşa etmek. Kontrol, manipülasyon ya da oyunlar.
Bunların hiçbiri kalıcı değil. Kalıcı olan tek şey senin duruşun. Bu anlatılanlar birer taktik değil, bir bakış açısı. Hayatının merkezine kendini koyduğunda ilişkiler zaten olması gerektiği gibi şekillenir. Kim kalır, kim gider? Bunu sen değil, senin seviyen belirler. Unutma, bir erkek kendini bulduğunda kimseyi kaybetmez. Sadece uyumlu olmayanlar elenir. Eğer bu düşünce akımı sana bir şey kattıysa dur ve şunu sor. Bugünden sonra ben aynı adam mıyım? Cevabın hayır ise doğru yerdesin.